Torunum, olanları duydun. Rızan var mıdır Miran Bey'le evlenmeye?
Sen ne dersen o dedem. Sözünün üzerine söz söylemem.
Bilirim. Söylemezsin. Ama ben de senin istemediğin bir şeyi etmem. Kıymetlimsin. Hazinemsin. Hele de bakayım dedene. O adamı istiyor musun?
Münasiptir dedem.
Uğurlu kademli olsun o vakit.
Amin. Amin.
Yalnız dedem.
He.
Ben duydum. Miran Bey önce Reyyan'ı istedi.
Yanlışın var. Miran Bey Şadoğullarına damat olmak istedi. O nereden bilecek Reyyan'ı?
Ama dedem.
Bu konu kapanmıştır. Reyyan'ı istediğini unutacaksınız. Kimseye bir şey duyurmayacaksınız. Zinhar. O bizden bir kız istedi, biz de vereceğiz. O kadar.
İyi hoş diyorsun babam. Kimseye bir şey duyurmayalım. Duyurmayalım da abim bu işin ardını bırakacak mı? Demeyecek mi ilk benim kızım istediydiler diye?
Sen abini bana bırak. Ben onunla konuşurum. Reyyan duyarsa bu evde ikilik çıkar. Huzur kaçar. Bunu o da biliyor.
Yani.
Miran Bey'e haber gönderdim. Cevap gelinceye kadar kimseye bir şey duyurmayacaksınız. Anlaşıldı mı?
Tabii tabii.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.